Gel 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 gel. Sen buraya gel. Gel oğlum sen de buraya gel. Gel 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 sen de buraya gel. Tamam sen de buraya gel. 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 Heh. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Al bebeğim sen de bunu. Al bebeğim. Gelsin gelsin tamam. Tamam gel oğlum. Gel oğlum gel. Gel bebeğim sen de. Hı, gel. Gel bebeğim. Al bebeğim sen de bunu. Al bebeğim sen de bunu. Seninki burada oğlum. Oy kara kızım. Nereye verelim senin mamanı? Gel buraya o zaman gel. Gel buraya gel. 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 Gel sen de burada. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Olsun benim sarışınım da burada yesin. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler bebekler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Ay al oğlum. Al oğlum al. Al koca oğlum. Al bebeğim seninki burada. Ay bebeklerim. Ay tamam bekleyin bakalım. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Gelsin bebekler. Koş bebeğim. Gelsin bebekler gelsin. Gelsin bebekler. Hadi bakalım ay ablalarının tatlıları. Ay bebekler.